İşte Analiz programı olarak Şanlıurfa'da diyetisyen Ece Ceren Oruç hanımefendi ile birlikteyiz. Ece Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben diyetisyen Ece Ceren Oruç. iki bin on yedi yılında Bahçeşehir Üniversitesi'nden mezun oldum. Şu an yüksek lisansımı Okan Üniversitesi'nde yapmaktayım. Memleketim Şanlıurfa'da Ece Ceren Oruç Sağlıklı Yaşam ve Zayıflama Merkezi'nde hizmet vermekteyim.
Diyetin günlük hayatta faydaları nelerdir?
Bireylere her şeyden önce dinçlik kazandırıyor, özgüven kazandırıyor, mutluluk kazandırıyor. Hayata aslında bakış açılarını biz değiştirmiş oluyoruz. Tabii diyetler ve cihazlar şeklinde olunca burada keyifli bir ortam oluşturuyoruz biz bireylere. Burası bir klinik ortamından daha çok işte kendimizi mutlu hissettiğimiz bir yer oluyor. Enerjiyi attığımız bir yer oluyor.
Zayıflama cihazları nelerdir?
İki adet cihazımız var. Body Shape ve Roll Shape adı altında. Body Shape cihazımız zayıflamaya yarayan, yani kalori yakımını sağlayan cihazımız oluyor. Normal bir koşu bandından farklı olarak cihazın içerisinde ozon terapi bulunuyor. Ozonu az buçuk duymuşsunuzdur. Kimi kan akımı yoluyla, kimi hava yoluyla veriliyor. Makinede hava akımı yoluyla gerçekleşiyor. Alçak basınç altında bireyler koşuyor. Ama bu koşuş yarım saatlik spor ama aslında üç saatlik spora bedel olmuş oluyor. Aynı zamanda içinde kolajen var, aromaterapi var, kromaterapi var, vakum sistemi var. Arkada bir ısı sistemimiz var. Bununla beraber cihazda bireyler kalori yakarken bir yandan da vücuttaki ödeme ve teri atmış oluyorlar. Aynı zamanda içinde kromoterapi var, vücuda enerji sağlıyor. Aynı zamanda içinde aromaterapi var. Vertigo hastalarına da çok iyi geliyor bu. Baş döngüsünü engellemiş oluyor.
Toplumda diyete karşı var olan aç mı kalacağım yargısı nasıl yıkılabilir?
Genelde bireylerde böyle bir algı var. Aç mı kalacağım, ben zayıflamayacak mıyım? Özellikle doğu yöresinde et vermeyecek misiniz? Ben et seviyorum diye. Tabii ki de et veriyoruz bireylere ama insanlara her şeyden önce ölçülü beslenmeyi öğretiyoruz. Bir birey ölçülü beslenmeyi öğrendiği zaman bunu yaşam tarzı haline getiriyor. Biz de bunu öğreterek yolculamak istiyoruz bireylerimizi. Diyet listesini yazarken diyetlerim uzun sürüyor, gereğinden fazla uzun sürüyor. Çünkü bireyin tam yaşam tarzını öğrenerek hareket etmek istiyorum. Kronik bir rahatsızlığı var mı her şeyden öte? Çünkü kronik rahatsızlıklar tedavi edildiği sürece zayıflamada hız kazanıyor bu noktada. Kronik rahatsızlıklarda onlara özgü diyet uyguluyoruz. Tiroidde, böbrek rahatsızlıklarında, kanserde, çocuk beslenmesinde, gebe beslenmesi, lohusa, bariyatrik cerrahi beslenmesinde onlara özgü şekilde diyet listesi oluşturuyoruz. Bireyler tabii hastalıklarına uygun beslenmeyi öğrendiklerinde zayıflamaları da hız kazanıyor bu noktada.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.